Herkese günaydın, hayırlı günler. Fatma'nın Dünyası YouTube kanalıma, evime hoş geldiniz değerli takipçilerim. Hayırlı pazarlar, hayırlı sabahlar diyerek şöyle güzel bir güne sizlerle başlamak istedim sevgili takipçilerim. Sabah yürüyüşümü yaptım, geldim. Sonrasında çamaşırlarım vardı, onları katladım. Eşim, çocuklarım uyuyor. Balkonumu süpürdüm sevgili takipçilerim. Çamaşır makinesine beyazlarımı attım. Şöyle kendime bir kahve yaptım ve şöyle köyden annemin ve babamın göndermiş olduğu yeşillikleri şimdi temizleyeceğim sevgili takipçilerim. Akşam getirdim ben bunları ama akşam düğüne gittiğimiz için geç gelince de yapamadım. Yeşil soğan, semizotu, marul, ekşi ot, roka, sucuk, şöyle çağla, gördüğünüz gibi köyden gelen hediyelerimiz arasında. Ben de sabah sabah dedim ki ses yapmadan bunları yavaştan temizleyeyim. Yarısını Rümeysa'ya vereyim. Çok çünkü arkadaşlar böyle bastırak olmuş. Şeyda getirdi köyden. Allah razı olsun. Annem kızım sana yeşillik göndereyim dedi. Bahçenin yeşilliklerinden dedi. Ben de Şeyda'ya söyleyince getirdi arkadaşlar. Şimdi ben de bunu temizlemeye şöyle koyuldum. Bunları temizledikten sonra yarısını Rümüş'e verip yarısını da yıkayacağım arkadaşlar. Kahvaltıya da annemin göndermiş olduğu köy sucuğundan sucuklu yumurta yapacağım. Kurban sucuğu göndermiş. Şöyle. Dedim ki bunu sizlerle de paylaşayım. Bir taraftan da kahvemi yudumlayayım. 5 tur attım geldim sevgili takipçilerim. 10.000 adım ama çok sıcaktı. Anlatamam size. Ne insanı çok yoruyor yürüyüşte. Ama yine de Rabbime binlerce şükürler olsun. Yürüyebiliyorum. Yani Allah bu gücü de veriyor. Zayıf olmaya alışınca insan kilo almayı istemiyor sevgili takipçilerim. O yüzden emek veriyor, çabalıyor ama ben bunları bir temizleyeyim sevgili takipçilerim. Evet sevgili takipçilerim, şöyle gördüğünüz gibi ayıtladım. Bu yerdekiler çıtlık. Şöyle semizotlarını, marullarını, yeşil soğanları da yıkadım sevgili takipçilerim. Şimdi poşetleyeceğim. Yıkamadan dolaba koyacağım. Çürümesini istemiyorum çünkü.
Şöyle tekrardan şöyle köyden getiren arkadaşıma da buradan kucak dolusu sevgilerimi gönderiyorum. İyi ki getirmiş. Mister gibi. İyi ki de annem babam göndermiş. Allah bin kere razı olsun. Şöyle sevgili takipçilerim, dünya durdukça da onlar dursun Rabbim. Onlara sağlık sıhhat nasip etsin. Şimdi ben bunları bir hazırlayayım. Bakalım. Evet sevgili takipçilerim, işlerimi bitirdim. Şimdi artık kahvaltı hazırlama zamanı. Şöyle hamur kızartıyorum sevgili takipçilerim. Çayımızı demledim. Şurada da kendime eşimle sucuklu yumurta yapacağım. Şöyle annemin göndermiş olduğu sucuk. Az doğradım sevgili takipçilerim. Çünkü kızlar hamur yiyeceği için. Eşim de hamur sever. O da hamur yer kahvaltıda. Şöyle dedim ki hamurun yanında ben hamur yememek için kendime sucuklu yumurta yapacağım. Şöyle yeşilliklerimi yıkadım. Masaya koydum sevgili takipçilerim. Rümeysa'mın hakkını Rümeysa'ya götürdüm. Şöyle gelirken de hamur aldım 2 adet. Kendime de şöyle akşam yoğurt çorbası için açlık haşlamıştım sevgili takipçilerim. Şöyle aşurelik buğdayı haşlamıştım. Bunu kendime ayırdım. Bunun içine biraz sonra yeşillik doğrayacağım. Kendime sabah kahvaltısı yapacağım bununla. Şöyle masama yeşilliklerimi yıkadım. Şöyle koydum. Suyunu da süzdürdüm. Şöyle çağlamda Rümeysa'ya koydum sevgili takipçilerim. Şöyle kalp şeklinde bir çağlam. Eşime de bir adet ekmek aldım. Ben valla anca çamaşırları serdim. Onları yaptım, bunları yaptım derken sevgili takipçilerim anca şöyle hiç yağ dökmedim tavaya. Annem dedi ki sucuk biraz yağlı kızım. Bakalım ne kadar yağlıymış. Şöyle hamurlarımız da kızarmış. Ben bunları bir çıkarayım sevgili takipçilerim. Evet sevgili takipçilerim, şimdi kızımla çarşıyı pazarı dolaştık, gezdik. Şöyle millet bahçesine geldik. Anne kız birer soğuk kahve aldık. Birer de çikolata aldık. Serinlikte birazcık kendimizi attık böyle serin serin sevgili takipçilerim. Burası çok güzel esiyor. Böyle.
Ya şu arkadaki çiçekler neydi? Lavanta. Lavanta. Aklıma getirmedim. Hiç kokmuyor ama Rabia. Şu çiçekler sevgili takipçilerim lavanta. Geçen sene çok güzel kokuyordu bunlar. Burası böyle millet bahçesi. İnsanların dinlenmesi için, çay kahve içmesi için şöyle kafesiyle ücretsiz çay kahve sevgili takipçilerim burada. Şöyle. Şöyle kuşların sesiyle şöyle güzel bir video olsun. Böyle kahvelerimiz. Şöyle. Dün video atamadım, bugün atmam gerekiyor. Bugün de böyle lila ve siyah başörtüsüyle çıktım. Aslında dışarıya çıkmayacaktım ama bugün Babalar Günü olduğu için eşime Babalar Günü hediyesi almak için çıktım sevgili takipçilerim. Rabia da babasına aldı, ben de eşime aldım. Buradan da bütün babalarımızın Babalar Günü kutlu olsun. Nice güce, nice güzel senelere inşallah diyelim. Tabii ki Babalar Günü bir günle sınırlı değil. Ama Babalar Günü ise biz de çıktık, hediyemizi aldık işte. Sonra Ecrin İsa'yı eve gönderdik. Biz de dedik birazcık gidip oturalım anne kız. Akşam da gidebilirsek Tekirdağ'ın Kiraz Festivali'ne gideceğiz inşallah. Babamız inşallah götürür. Bir de konser de varmış da bugün. Dün de konser varmış değil mi Rabia?
Evet, bitene kadar.
Bitene kadar konser varmış, evet. Bir pazar sessizliği var sevgili takipçilerim. İnsanlar piknikte. Nasıl sallanıyorlar abi bak orada. Kız da benim prensesim. Bakın bakın. Rabia'mın güzelliğine. Tabii ki oyun oynuyor. Daha ben hiç oynamadım Rabia indirdiğin oyunu.
Benim kızlarım çok hoşlanmıyor ekrana çıkmaya sevgili takipçilerim.